Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere klima nasıl yıkanır onu göstereceğim. Bu arada biz klima yıkama işine girdik. Ee, bir makinamızı aldık. Bütün teşkilatımızı kurduk. Adana'dan siparişleri bekliyoruz. elli T L'ye yıkıyoruz bu arada. Şimdi kendi klimamızı yıkarak sizlere bir örnek göstereceğim. Ee, Adana'ya sıcaklar çöktü ve klimamızın açılışını, Adana'da klima açılışı nasıl yapılıyor size bunu göstereceğim. Evet, şimdi sökme işlemine başlayalım, görelim. Evet.
Oo, çok kirlenmiş baba. Tüm yaz boyu kullanırsak.
Evet, çok kirlenmiş babacığım.
Baba şarteli indiriyorum.
Şarteli. Tamam, indirdik babacığım.
Yıkıyoruz mu? Baba makinaları göstereyim mi?
Yıkayacağız, yıkayacağız. Ne makinesini göstereceksin?
Şu yerdeki makineyi.
Ha, gösterebilirsin, bak orada boş.
Göstereyim. Şöyle. Markası da böyle. Boşmuş.
Evet. Şimdi bunu bir sökelim.
Şeyi de mi sökeceksin?
Vidalarını sökeceğim.
Aa. Vidaları nerede?
Sökülüyor bak. Buna bir uzatma takmamız lazım.
Gözükmüyor.
Dur, buna bir uzatma takayım, sıyırmasın.
Uzatma ne?
Uzatma, şunun ucunu uzatacağız. Biraz daha uzun olacak ki şuraya değiyor. Bunu sıyırıyor. Anladın mı?
Hmm, anladım.
Burayı göster. Bak gördün mü? Uzatma ne diyordu? Bunun ucuna takıyorsun.
Aa.
Gördün mü?
Bir de en sonu var.
Evet. Dört vidamızı.
Bu ilk hali. Şöyle. Son halini de göstereceğiz biraz. Baba çok değişikmiş klimanın içi. Oralarda mı çıkıyor? Baba konfeti patlatmıştık.
Evet.
Her yere gelmiş klimanın her tarafı.
Bak şunun pisliğini görüyor musun? Ya.
Oo. Çok kirlenmiş.
Şimdi bunu pırıl pırıl yapacağız. Şimdi bu elektrik kısmını naylonla, plastikten kapatıp bantlayacağız burayı.
Her yer.
Şunu söküp bantlayacağız. Poşetin içine koyup ondan sonra ilacımızı sıkacağız. Evet.
Şöyle upuzun bir şeye kova.
Bir dakika.
Ee, yani oradaki fıs fısı sıkacak babam, adını bilmiyorum. O kirler akacak. Bu kovanın içine düşecek arkadaşlar. Şimdi lastikle babam bağlıyor. Şuradan arkadan geçirecek. Hı. Şöyle.
Evet. Şimdi ne yapıyorum ya?
Evet. <laughs> Ay baba. Baba çok değişik kokuyor. <clears throat> Evet.
İğrenç.
Kötü. Oo baba kokusu çok kötü. Buraya kadar çok geldi.
Kızım çok kötü. Maske takacağız şimdi. Eldiven takacağız. Asitli bu.
Oo, açık mı? Rengi çok değişik. Tım tım tım. Tım tım.
Evet. Arkadaşlar bu ilaç çok tehlikeli. Ciğerleri etkiliyor, öksürtüyor.
Ben de maske taktım arkadaşlar.
Evet.
Ee, baba şimdi bunu sıktıktan sonra ne yapacağız?
He?
Bunu sıktıktan sonra ne yapacağız?
Sıktıktan sonra ne yapacağız?
Evet. Suya niye kattın?
Kızım susuz olur mu? Suyla çalışıyor makine.
Ee, asitli suyu karıştırıyor mu yani?
Hı hı. Şimdi takalım.
Önce bunu takıyoruz. Şöyle.
Evet. Şunu sökeceğiz.
O, onu nasıl sökeceksin ki? Vidası falan mı var?
Evet. Şurayı bantlayacağız.
Hmm.
Evet. Şimdi
Şimdi içine kaçtı.
vidası içine düştü. Onu alalım.
Böyle kenara katalım. <laughs> Katamıyorum. Elim yetişmiyor. Şimdi şöyle bir şey.
Tamam mı?
Tamam.
Evet. Gelme, uzaklaş. O taraftan çek. Babacığım sen niye buraya geliyorsun ya?
Uzaklaşıyorum.
Bu tarafa.
Evet, şimdi ilacımızı sıktık. Bu on dakika bekleyecek.
Şöyle.
Köpürecek zaten oraları. Ondan sonra suyla yıkayacağız. Ondan önce bir dış kabını dışarıda bir yıkayalım, temizleyelim, görelim.
Tepsi mepsi hep oradan alacağım.
Kirler çıkıyor. Kapkara.
Anne o su mu?
Tertemiz oldu arkadaşlar. Su ile duruluyoruz şimdi üstüne. Oo.
Tamam, ver. Ver.
Anne bunlar çok siyah ıslandı ya. Şimdi sıra bunda.
Evet, şimdi içeride ünitenin halini görelim. Çek bakayım.
Baba kö- köpürmemiş.
Evet, peteklerimizde fazla kir yoktu. Şuralarda hafif tozlar vardı. Köpürme olmamış. Demek ki temizmiş. Şimdi temizleyelim.
Şimdi baba her yer ıslandı ya. Of. Ama baba her yer ıslandı ya. Oh. Bir girdiremedik gitti. Hı. Girdi sonunda. Baba, şuraların ne olduğunu söyleyecektin.
Neyin?
Şura.
Nere?
Şurası.
Bura mı?
Ay şurası.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Bak şurası.
Bak şurada kare bir şey var ya.
Şu mu? Kızım.
Kare. Ha, o.
Ha bura mı?
Hı hı.
Kızım gider alttan mesela duvardan değilse buradan gidecekse burayı kırıyorlar. Şu boru yok mu şu? Şu gördüğün.
Hı hı.
Bunu çıkartmak için bak burada da var. Ama bunun arkasında boşluk olduğu için arkasından götürdük.
Ha.
Anladın mı?
Anladım.
Onun için o. Vidasını verin, üstünü takarız. İki tane vida tutturalım. Deniz oradan vidayla şarjlıyı versene baba.
Bütün vidalar
He, ver dördünü de ver. Bak şarjlı matkap orada.
Tertemiz olmuş.
Evet, tertemiz ettik mis gibi. Parıl parıl.
Parlıyor.
Ver bakayım onu.
çalışıyor.
Ver.
Öyle. Heh. Şimdi şuralarda değerlerinde.
Evet, şimdi üst tırnaklarını geçelim.
Bunları takıyoruz. Bu da tamam. Burası biraz sıkıntı geçiyor, geçti. Evet, kapağı alayım. Evet. Arkadaşlar işlem bitti. Şimdi sıra geldi en önemli kısma, klimamızın açılışına. Şimdi Adana'da klima açılışı nasıl yapılıyor onu göstereceğim size. Hadi gidelim yola. Evet değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi klimamızın temizliğini yaptık. Şimdi açılışını yapacağız. Adana'da açılış böyle oluyor. Çünkü Adana sıcak arkadaşlar. Evet. Kesiyorum.
Kesiyor mu makas?
Kesmiyor. Kesmiyor.
Makas kesmiyor.
Bahşiş lazım. Bahşiş. Hadi hadi. Hadi artık.
Hadi kes. Hadi.
Ha. Aç aç çabuk aç çabuk.
Açıyorum açıyorum.
Aha açıldı vallahi, açıldı açıldı. Oo. Oo ya Rabbim şükür ya Rabbim, bu klimayı yaratan Allah razı olsun vallahi ya.
Ya.
<laughs> Değerli kardeşlerimiz, videomuz burada bitti.
Ver ver.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz bize abone olarak destek olmayı unutmayın. İyi seyirler efendim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.